Sana layık bir kul olamadım. Affet beni Allah'ım. Kaybettim kendimi, bir türlü bulamadım. Affet beni Allah'ım. Zaman zaman ağır geldi omuzumdaki yüküm. Zaman zaman isyana düştüm. Zaman zaman hayata küstüm. Affet beni Allah'ım. Kapıldım bir zalim kuluna. Ömrümü harcadım boşu boşuna. Açtım ellerimi yalvarıyorum sana. Affet beni Allah'ım. İçtim kana kana tövbe suyunu. Gelmeden bitmeden yolumun sonu. Sen bağışla bu günahkar kulunu. Affet beni Allah'ım. Sen bağışla bu günahkar kulunu. Affet beni Allah'ım.